Hepsi, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ördeklerimi kazlarımızla ee,
Tanıştıracağız hadi. Gelin bakayım. Ama bunlar da çok minik ya. Ya bunları bir şey etmesinler. Öldürürler vallahi. <laughs> Zeynep çekil bir bakalım ha. Ördekler korktu. <laughs> Kazlar Zeynep gördün mü senin minik kazları? Tokmak gibi olmuşlar. <laughs> Dur ördekleri suyu
Aslında onunla tanışmak isteyen de ördekle korkuyor.
ördekleri suya götürelim, onlar gelsin gel. Vik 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 hadi göle gidelim.
Hadi gidelim. Hadi. Kalk.
Aa, işte su. Culup. Kaçmaya çalışmayın oradan. Kaçıyorlar gölden. <laughs> Hoppa. Hoppa. Kazlar da ne biçim büyümüş ama. Ördek bu kadarlardı geldiklerinde. <laughs> Korkmayın, onlar sizi sevmek istiyorlar. <laughs>
Nerede küçük? Küçük nerede?
İşte.
He?
Bak size arkadaş. <laughs> Ama çok ses yapıyorsunuz, korkuyorlar ya. Azıcık sessiz olun. Şşt, sus sus bakayım.
Susun.
<laughs> Susmuyor. Hey, sessizlik lütfen. Kaçıyor, korkuyorlar.
Nerede lan o?
Çamurlandı ördek.
Dokunmayacaklar da herhalde.
Hı? De, ördekler korkuyor.
Yo, onlar seviniyor ya.
<laughs>
Seviniyorlar aslında. Onlar küçükle korkuyor. Koy kızım onu da koy. Dövmez de korkma.
Git yanlarına doğru, korkma korkma. Sen gelince gelir onlar.
Gelin bakalım ördekler. Vik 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 vik. Heh. Arkadan da Hin hindi saldırısı.
Hindi orada. Bak onlara inan ki dokunuyor.
Hindilere kızıyorlar.
Ay sevdim.
Tutsak tutabilir miyiz kazları?
He?
Kazları tutabilir mi? Hı. Zeynep tutsana bir tane kaz.
Ben tutamam ki.
Dişlere bak. Testere gibi onların dişleri.
Tut, tutsana önüne dur, tutuvereyim.
Tüyü elimde kaldı. Kaçtı.
Ben bir tane tutuvereyim.
Hı. Hı. Çamura daldılar. Bizim vik vik ördekler nerede? İşte.
Onları ben bir köşe yaptım.
Hmm. Zeynep gel, bir tane yakaladım gel.
Karnının altından dur.
Zeynep bak, sev gel.
Oba.
Ördeklere dikkat et. Alo, bakayım kaç kilo olmuş. Daha bir şey yok. Demek bunlar.
Onları beğendiler aslında da ama korkuyor.
<laughs> Evet, onların peşinden gidiyor. Zeynep dur. Bizim bizim biki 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 biki.
Dur tutayım. <laughs>
Siz de bu kadardınız geldiğinizde. Siz de bu kadarcıktınız. Sarıydınız böyle.
Sapsarıydınız, böyleydiniz.
Getir yıkayalım Zeynep, seni kirlenmiş getir.
Hemen çık çıkmaya çalışıyorlar. Suda durmuyorlar.
Bu çıkmamaya çalış. Bu çıkmıyor.
Sen şöyle elinden şey yap ve o da yüzer.
Bu çıkmaya çalışmıyor.
Bak bak bak. Oo dalıyor bile. Bak bak gördün mü?
Bu hemen kaçacağım diye uğraşıyor. Git arkadaşın yanına. Ha.
Sen otur oraya bak, hiç kaçmazlar. Sen elini sokuver şeye suya. Elini suya suya. Şuraya sok şöyle yüzüyormuş gibi yap.
Bu zaten su geçirmez ama ben yine de suya koymayacağım. Çünkü yeni saatim bu. Mi Fit beş.
<laughs>
Hadi.
Zeynep dur ya. İttirme öyle bak ne güzel yıkanıyor. Sen elini sürme.
Dokunma dokunma yüzüyor.
Zeynep batırma, her tarafı ıslanmasın.
Minik yüzüyor bak.
Çok bağırıyorsunuz, korkutuyorsunuz ördekleri. Bak bak sese geliyorlar. Zeynep kaç.
İnan ki çıkmayınca geliyorlar.
Kazlar vallahi borazan gibi bir şey olmuşlar. Vah vah vah.
Ergen oldular. <laughs> Sesler kalınlaştı.
Şeye
Vik vik ediyorlardı.
kimseyi kovalayamıyorlar değil mi insanları?
Yok. Motosikleti kovalayalım. Motosiklet geldi arkasından uçuyorlar.
Bak bak şimdi suya yanına gelecekler ördeklerin.
Dur. Şurayı açıvereyim de girsinler. Ben mahsus girmesinler diye kapattım.
Ha, giremiyorlar orası kapalıyken.
Burayı kapatınca atlayamayalım orada.
Bak bak. Zeynep kaç, bunlar da suya girecekmiş.
Bir tane girsin mi buraya?
Bunlar kaçar o zaman.
Bak bakalım kaçıyorlar.
<laughs>
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Korkmayın. Onlar sizi sevecek. Onlar da sizin sülalenizden. Zeynep korkutma. Sizin sülaleden onlar da.
Gidin şu tarafa, şu tarafa.
Akrabasınız. <laughs> Zeynep gel. Biz bu tarafa gelelim, o da gelir.
Sen git Zeynep, bu tarafa doğru git gelsinler.
Gel. Bak kaz kaçtı bu sefer.
Aa, çok güzel aslında, şöyle açıyor ya.
Nasıl büyümüşler değil mi senin kazlar Zeynep? Şunlar da bunlar gibiydi, getirdiydik. Bak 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 suya batıra batıra yüzdürüyor.
Mas batırıyor.
Ay ay ay.
Batırma, boğulur.
Gelin sizi gölgeye götüreyim.
Tamam işte tanıştıramadık, boş ver hadi. Bu kadar tanışıyorlar.